Sana vallahi ne diyeyim ben.
Ne diyorsun sen?
Hamile olduğumu herkese söylemişsin. Hayır ne olacak yani? İnsanlar benim hamile olduğumu öğrenecek. Bu kız hem hamile hem de boşanmaya ayrılmaya çalışıyor deyip beni ayıplayacaklar mı?
Ben sadece Yiğit'e söyledim ha. O da Suna'ya söyledi, o kadar.
Neyse ne. Kararım değişmeyecek, onu bil de.
Başlayacağım bak senin kararından mararından ha.
Yok sen başlamaları sevmezsin canım. Bitirmeleri seversin sen. Olur mu öyle şey?
Aynen, bizde yanlış olmaz.
Doğru sizde hep doğru. Her şey dosdoğru.
Senin sorunun ne?
Siz söyleyin doktor bey bana, benim sorunum ne acaba?
Yok canım, doktorluk sizin branşınız. Haşa yani. Sen şu hıyarı aradın mı ki?
Ne hıyar, hangi hıyar?
Avukat olan hıyarı, o zirzopu.
Ay adam niye hıyar oluyor şimdi durup durduk yerde? Niye zirzop diyorsun adama? Niye arayayım ya? Biz ayrıca niye doktora gidiyoruz şu an, ben onu anlamadım.
Hamilesin ondan.
Aa, bak sen. Hamile miyim ben gerçekten?
Aynen hamilesin.
Vallahi hiç fark